Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir kesit olarak ilk bakış videomuz var. Oyunun öncelikle yapımcı firmasına buradan teşekkürlerimi sunarım. Oyunun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Ee, ufak bir videoyu durdurup hemen geliyorum. Devam ediyoruz. Evet, geri geldik. Oyunumuzun ismi Tale of, The Tale of Bistun. Yani Bistun'un hikayesi adı verilen bir oyunla beraberiz. Oyunda müzik var mı ben duymuyorum ama umarım canlı yayındaki arkadaşlar ki burada sadece Dük Adam'la ve Baltazar Adam'la biliriz. Ee, altyazılar açık, tamam, düzenli. Ha, altyazılar burada görüyorum. Müzik yok vallahi. Aa, aa, iyi o zaman ben du- acaba bana mı duymuyorum diye düşündüm de.
I made a grave mistake,
Ben bir mezar hatası yaptım. Büyük bir hata yaptım.
the kind that cannot be fixed.
Düzeltilemeyecek bir şekilde. Aha, Sümerce. Vallahi çivi yazısı Sümerce, Akatça.
It all began with a war between two mighty deities,
İki tane kudretli tanrının arasında bir savaş dönmüş, çatışma çıkmış.
a conflict with dire consequences.
Vahşice sonuçları olmuş. <coughs> Pardon.
The fighting rent the very fabric of our world.
Bir saniye. Geri geldim. Kusura bakmayın, öksürük krizi.
It spread like the grasping roots of a tree.
Bir tane çatlak yayılmış kökten e, şeydi.
And through that fissure, something terrible escaped, something unnatural.
Ulan su içerken boğazımda kaldı. Yutkunamadım ya. <coughs> Neyse, aklıma şu çatlak görünce buz devri geldi. Hı.
The destruction affected countless realms, many beyond our knowledge.
Yok etme, işte bu yıkım e, sayısız diyarları yok etmiş. Öteki e, öteki diyarlarda bilgelikleri de yok etmiş.
But then, when all seemed lost, the deity created a holy sign,
Paramparça etmişti, ne var ne yok. Ama bunlardan sonra her şey kaybedildiği zaman da fındık için savaşan Secret, evet.
a way to seal the crack and stop the blight.
Ulan bu Mezopotamya tarihini mi anlatıyor?
And for many years there was peace.
Öyle bir şey mi acaba? Orayı mı konu ediniyor? Akatlar, Sümerler.
But even an instrument of order can be dangerous if it falls into the wrong hands.
Aklıma niyeyse Feroh geldi Dükadam. Babil kralını iyi bilirsin. Hmm. Aslında Haydar adam daha iyi biliyor. Çaktırma. Hmm.
I was tasked with giving the sign to the just ruler.
Adat, Şuma, Usul. Harbiden lan. Sümerler, Akatlar,
But I chose the wrong king, and eventually the repercussions of my failure came to bear.
Asurlar. Harbiden baksana resmi, resimler onlara benziyor. Bu da Hammurabi diyeceğim. Komik olacak ama.
The seal broke.
Sargon da olabilir. Birinci Sargon.
The blight spread throughout Persia.
Büyük Sargon. Akat Kralı.
For my failure, I was cast out of the realm of the gods.
Dur bakalım öğrenelim. Pers. Aa, Perslilerle alakalı bir sıkıntı var.
Imprisoned within a realm of shattered memories and forgotten souls, redemption eluded my grasp.
Mahkum e, parçalanmış anılardan ve unutulmuş ruhlardan oluşan bir diyarda mahkum kalmışız.
I was weak, consumed by pity, and resigned to my deserved fate.
Kefaret benim avuçlarım, e, avuçlarımda durdu gitti. E, zayıftım ve acınası ve tekrardan e, arzulanmış kaderime boyun eğdim.
But then something unexpected happened.
Ama sonrasında bazı beklenmedik şeyler oldu.
A human found me.
Bir insan beni buldu. O çok kırılgandı ve acınasıydı.
He too was broken and took pity on a fellow tormented soul.
E, işkence görmüş ruhu vardı.
And deep within those strange eyes, I glimpsed something I had lost.
Niyeyse Tanrıça Lady'si var ama erkek sesi çıkıyor. Tanrıça Lady'sinin hikayesini dinliyoruz ama erkek sesi nasıl bir şeyse.
Hope.
Anlayabildin mi sen dükkandan? Hmm. Evet, Bistun'un hikayesine hoş geldiniz. Ben gene bir ufak videoyu durduruyorum, hemen geliyorum. Evet, geri geldik ve Bistun'un hikayesine hoş geldiniz ve başlıyoruz. Valla yayın esnasında iki üç tane, yani iki tane daha ilk bakış yaptık bundan önce. Onlar ya ilk yaptığım biraz abidik gubidik bir şeydi. Bu biraz kaliteliye benziyor, bakalım. Bu esnada bir de ben su koyacağım. Bu ne? Samanyolu galaksisinin üzerinde takım yıldızı mı var? Ne bu? O neydi be? Ee, biz unutulmadan önce biz e, kiçlere döndürüldük. Kiçler e, durdurulabilen e, mutlakiyet arasında bir şey.
Slowly, like the morning sun clambering over the horizon, consciousness came.
Yavaşça. E, güneşin sabahında, ufkun ötesinde bilinçsizlik geldi.
He opened his eyes.
O gözlerini açtı. Güzel bir şeye benziyor la bu. Dağın, e, dağdan kurtulmanın bir yolunu, yani dağdan çıkmanın bir yolunu buluyor. W A S D U.
How pleasant, he thought, to wake to nature's song.
Ne memnun edici, düşündü. Doğanın şarkısıyla ayağa kalktı.
But something was not right.
Anlatıcı konuş. Ama bir şeyler doğru gitmiyordu.
The song was out of tune.
Şarkı e, ton dışıydı. Nereye gideceğiz ki? Böyle mi? Gidelim. Bu arada bu güzele benziyor. Bilmiyorum.
Bak burnum kaşındı, pardon. Bu ne? Hmm.
As he navigated the narrow path, he breathed in the fresh mountain air.
Maş. Dar yollardan ilerledi, işte yolunu buldu. Ee, taze dağ havasını ko- nefes bu boğazına çekti.
It focused his mind. Questions bobbed to the surface, like apples in water.
Aklına odaklandı. İşte yüzeydeki sorulara cevap bulmaya çalıştı.
How did I come to be here?
Buraya nasıl gelmişti? Kendine sordu.
He asked himself.
Anlatıcı gibi konuşuyorsun.
No, that's not the right question.
Hayır, bu doğru soru değil.
Nor is where I'm going. A single terrible realization crystallized in his fogged mind.
Nereye gittiğini bile bilmiyordu. Bir tekil, berbat e, gerçeklik kristalizi e, beynini sis, beyin sisine çevirdi.
I don't know who I am.
Kim olduğunu bile bilmiyordu.
Many stories have been told about poor souls who have forgotten the paths they have trodden.
Çok fazla hikaye anlatılmıştı. Bu acınası ruhlar, zavallı ruhlar, unutulup giden bu yollarda unutup gidenler hakkında.
But there is more to this tale.
Ama bu hikayesin, hikayenin devamı vardı.
That I promise.
Söz veririm. Söz veriyorum ki diyor yani. Güzele benziyor lan. Peki yayında donma var mı? Yayında donma var mı? Dikkat adam. Yok donma, tamamdır. Teşekkür ettim. Arkada ne hikmetse böyle bir e, kitaro mu gitaro mu ne deniyor ya da bir hmm, küçük şey, şu Hawaii tarafında çalınan müzik aletinin adını unuttum. Kitaro olması lazım. Onun seslerine benziyor. Küçük gitar bir nevi.
Kitana.
Tana mı? Ne, ne alaka?
T Tana T.
Baltazar adam.
Mortal Kombat Kitana.
Kitaro diyorum, adam bana kitana diyor ya.
Ha, Kitaro da var.
<laughs> Gitaro diyorum, adam bana kitana dedi. <laughs> Aa, Baltazar adam bitireceğim beni ya. E yürüz yürüyüz durup dururuz. Ne oluyor? Yürüyüp duru. Yürüme simülatör mü oynayacağız?
The soft glow of the man's lantern fell on an exotic bird, a hoopoe.
Yumuşak parıldayan e, adamın feneri egzotik bir kuş gösterdi, düştü.
The recognition heartened him.
Hop diye düş. Hatırlama onu e, sağlamlaştırdı.
Perhaps the bird would lead to further revelations.
Belki de kuş bize ileriki devrimleri gösterecekti.
He followed the hoopoe on instinct.
O e, umudunu o içgüdüyle takip etti ve burada duvarda e, umudun alevini gördü.
Its beautiful trail fanned the flame of hope.
Burada da bir yazı, e, resim çizilmiş. Duvar yazısı. Shift'le koşturma geldi. Shift'le heh, koşuyoruz. Burada yine duvar resimleri var.
Şuraya aha. Bu ne? Akat Kralı birinci Sargon mu? Kim bu? Ne bileyim. Anlayamıyorum ki. Hammurabi değil. Ondan hemfikirim. Hı. Belki de bakıyorsun o çıkıyormuş. Hemfikir değilim diyorum ama. Bu neyse.
He spotted something glinting among the rocks.
O bir tane parıldayan e, taşların arasında bir şey fark etti.
Something that called to him.
Onu çağırdığını düşünüyordu belki de. O ne öyle? Kızılda balta aldık. Ametistin taşının içerisinde parıldayan baltayı aldık.
All he did was pull that hatchet out of the stone.
O baltayı taştan çıkardı.
A simple act with a remarkable outcome.
E, basit bir hareketti. Ama hatırlanabilir bir çık-, e, sonucu olacaktı.
The Revelations realm.
Devrimlerin diyarı. Ne alaka lan?
There was no way back.
Buradan geriye dönüş yoktu.
Whatever this mysterious place was, he had to push on.
Burası ne gizemli bir yerde. İleriye gitmekte kendini zorladı.
The weight of the hatchets in his hands brought some comfort as he journeyed deeper.
Baltanın ağırlığı elinde e, hissedilecek değerdeydi. Yolculuğunu derinleştirecek kadar da rahatlatıcıydı. Baltaları, bal, baltalar mı? Baltalar. Nasıl baltalar? Aa, iki tane baltam varmış lan. Ben yazım yanlış yaptılar zannettim. Taşın içinden bir tane balta çıkarken bir diğer baltam önümde miydi? Bu arada bu oyun güzele benziyor. Aa, kristali kırdım.
Help me!
Bana yardım et.
Who's there? The man called, his voice muffled by the thick, static air.
Oradaki kim dedi adam. Ee, işten böyle kalın ve statik hava esnasında çıkan bir ses vardı. Böyle e, içi acır gibiydi. Yani ben anlatıcı oluyorum. Anlatıcı anlatır gibi ben de anlatıyorum.
Please, help!
Lütfen yardım et.
Where are you?
Sen kimsin?
No answer came.
Neredesin dedi. Cevap gelmemişti.
He then felt despair, the kind that only the truly alone know.
Ve ondan sonra umutsuzluğa düştü. Ee, gerçekliğin, sadece gerçekliğin bildiği yalnızca şey var.
But he was mistaken.
O hata yapmıştı ama.
There was another in this ethereal place.
Ee, bir sonraki ebe, ruhani diyara gidecekti. Pardon, gidecekti değil. Bir sonraki ruhani diyarda olacaktı bu olay gibisine dedi. Pardon, düzelteyim.
The tree was alive, but bound tight by otherworldly rocks and glowing tentacles.
Bunlar ne? Ağaç e, burada dünya dışı e, parıldayan dokunaçlar ve taşlarla, kayalarla sağlamlaşmıştı. Sağlamlaştırılmıştı.
The blades of the man's hatchets were sharp.
Canlıydı. Adamın e, baltasındaki bıçaklar keskindi. Yani bunu mu kıracağım? Ağacı özgür bırakmanın bir yolunu bul diyor. Tamam.
Şurayı kıramıyorum. Demek ki buradan gelecek. Nasıl? A, bir yandan da aklıma istemsiz Ori'yi getirdi ama.
The man didn't know if the creature were friend or foe, but he felt its pain and fear.
Adam e, burada düşman veya dostu olup olmadığını bilmiyordu. E, ama o acı ve korku hissediyordu.
It mirrored his own.
Kendi kendine ay, e, aynalaş, e, kendi kendine acı çeker gibiydi. Ağacı servis mi?
Was freeing the creature wise?
Ee, bu kaç e, özgürleştiren yaratık bilge miydi?
The man did not know, but empathy overrode his rational misgivings.
Adam bilmiyordu. Ama empati yapacak olsa belki olabilirdi. Empatiyi ne alaka dediyse onu anlamadım. Bir videoyu durduracağım. Evet, geldik. Ee, yaklaşık on üç dakika olmak üzere. Devam ediyoruz. Bu arada bu oyun kaliteli. Ben ben bırakayım, siz oynayın aileden. Özellikle sen oyna Baltasar adam, seversin.
Tamam.
Evet, ağacı serbest bıraktırdık. Anime lady'ler var. Anime adamlar, anime kız lady'ler var. He, kadar. Sen iyi bilirsin.
The tree creature free, the man approached.
Ee, ağaç yaratığı serbest bırakmış, bırakılmıştı. Adam yaklaşmıştı. Kedi anime lady'si yok. Bilmiyorum. Onu Baltazar adam söylesin. O şeyde vardı. Ee, neydi? İsmini geçenlerde yayında oynadık ya. Strinova. Strinova'da vardı. Kedi lady'si. Kedi lady'si, anime lady'ler. O Strinova diye bir şey vardı. Valorant'ın anime hali. O, onda oynamıştık.
İyi, o kötü.
Ha, o büyük adam. Kötü mü? Sen seversin zannetmiştim ya. Hayret. Sevmedin mi onu?
Yok.
Yok. Evet. E nereye gideceğiz şimdi? Kuşu mu takacağım? Ha, baltayı buradan almıştık. Ha dur. A, taş yok oldu. E hoca taş yok oldu. E, e taş gitti ya. Alo. Taş gitti lo. Alo alo. Nereye gideceğim? Oğlum bilge ağaç yaratığı varlığı beni buraya ışınladı. E Hoca. Hoca alo. Aa, tamam ya, seninle konuşacağız, anladım.
What happened?
Ne oldu?
The man cried.
Adam ağlamıştı.
Where have you taken me?
Neden beni buraya getirdin ki dedi.
Calm yourself, human.
Sakinleş e, insan.
Did you not want to leave that alien realm?
E, bu uzaylı diyarından gitmek, ayrılmak istemez misin? İstemiyor musun?
The tree leaned closer and introduced himself as All Seeds, a pomegranate tree.
E, ağaç yaklaştı, eğilerek yaklaştı ve kendini tanıttı. Bütün tohumların e, nar, nar ağacı.
I... I don't know who I am, the man said.
Ben kim olduğumu bile bilmiyorum dedi adam. Dedi adam.
All Seeds pondered.
Bütün tohumlar e, eğildi ve öteki, benim gibi ötekiler e, bir hastalıktan muzdarip oldu.
Others like me have been afflicted by a sickness. Help them, and I will return the favor.
Onlara yardım et, ben de sana iyiliğinin karşılığını vereyim dedi.
All Seeds told the man to look for talisman stones, strange rocks protruding from the ground.
Bütün tohumlar, yani bütün ağaçların ağacı, büyük ağaç, muskalar, e, muska taşlarından bahsetti. Garip kayalar varmıştı.
Destroying the talisman stones would free his kind.
Muska taşlarını kırıp onun soylarını, akrabalarını serbest bırakacaktın.
Then the mighty tree extended a great branch outwards, pointing east.
Kudretli ağaç genişletilmiş bir e, dal dal gösterdi. Doğuyu gösteren.
Unearth the Qanat Gate to find the path forward.
Kanat geçidine gidip e, ileri ileri gideceksin ve kendini bulacaksın diyor.
To find yourself.
Kanat geçidini yüzeye çıkart diye bir görev geldi. Şu kuşu takip edeceğiz bir de galiba. Aha. Bu ne?
Yukarıdan bir baksana şeye, Steam, Steam Shadow Warrior ikinin şeyine.
Aha kırıyorum. Aha dur, bir yere girdik. Ee, aha. Bu ne? Arayüzlü bir şey.
The man could roll under low objects with ease.
Aşağı e, yükseltiden aşağıda kalanlardan takla açarak inebilirdi. Takla açacağım.
As he ran, the man mulled All Seeds' words.
O koştuğu gibi e, adam bütün e, ağaçların, bütün tohumlarını, yani ağacın söylediklerini düşünüyordu.
How will rescuing the tree's kin help me recover my memory?
Nasıl bu ağacın akrabalarını kurtarıp da e, beni geri, anılarımı geri getirecekti diye iç geçirdi.
He wondered.
İçinden geçirdi. Bu ne? Ne aldık? Bir tane yazı aldım.
It appeared to be a diary entry, engraved into the stone.
Neyse, taş tablet diye bir şey. Bir tane sözlük girdisi e, yaklaşmıştı, gözüktüydü.
But to whom it belonged was a mystery.
Kime ait olduğunu bir sır belirleyecekti. Şurayı da kırıyoruz.
As he trod the winding path, the man thought about everything that had befallen him.
Buraya düşmüşünün, yani buraya gelmesinin sebeplerini araştırıyordu.
He worried about the nature of the sickness that All Seeds had spoken of.
Kendi kendine düşünüp düşünüp duruyordu bu adam.
How extensive was it?
Nasıl etkili olacaktı?
And how would it manifest itself?
Ee, bunun kendisinde... Merhaba adam, geç gelen adam.
Little did he know that the answer to the latter question would begin to reveal itself a few steps further.
Hoş geldin Kerim adam. Hayırlı geceler, nasılsın? Birkaç adam, adam, adım sonra kendini açıklayacaktı. Tamam. E.
Aha bu ne? Evet. Aha. Vay, oyun çok güzel. Oyun. Aha ne oluyor? Bu arada baba oyun kaliteli. Deneyim benden. Oyunu sevdim ben. Oo güzelmiş. Peki bu yaratıkları çok kalamayacağım. beş on dakika sonra çıkmam lazım. Sıkıntı yok Kerim, geldiğin yeter. Bu şey desen bile kabul yani. Selamünaleyküm desen de kabul yani. Her bir elmas senin ee, hastalıktan kurtardığın ağaçları gösterir diyor, ifade eder.
This must be one of Alseid's trees, the man thought, breathing hard after his encounter.
Hmm. Okey. Hoş duralım.
The tree had unfurled its vibrant leaves, embracing all but forgotten sunshine.
Neyse bu, bunları çeviremeyeceğim şimdi biraz. Üşendim.
What were these irradiated creatures?
Çeviririm ama üşendim. Kusura bakmayın.
The man thought.
Oynanışa odaklanacağım çünkü.
Are they tainted by this sickness, or harbingers of it?
Anlat anlat kendimi yordum biraz. Bunlara kim lekelemiş, işte kim zarar vermiş falan diye söylüyor anlatıcı. Buraya mı kıracağız? Hayır. Buraya gideceğiz. Şu ağacı da serbest bırakalım arkadaşlar. Bu ilk bakışlık için yeterli diyeceğiz. Şöyle çatara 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 çatara. O da çok seri balta vuruyor. Bu olay hoşuma gitti. Harbiden bir kere bastım çatara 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 devamlı combo şeklinde getirebiliyorsun. Yani hiçbir yaratığı neredeyse vurdurtturmuyor. Bu olay değişik ve güzel. Ha, vurdurtturmuyorsun dedin. Nazar değdi. Şom ağzım tuttu. Hı. Al işte. Tam dedim ne güzel vurdurtturmuyor. Şöyle olmuyor, böyle olmuyor. Nazar değdi. Evet, bu videoluk arkadaşlar en azından yani sonuç olarak oyun gayet kaliteli ve yapımcı firmasına da tekrardan teşekkürlerimi sunalım. Ee, oyun gayet güzel, keyifli bir oyun olmuş. Ama ilk bakış olduğu için benden şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ilk bakış videosundan sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.